Abicim ben sana nasıl yaptım?
Gördün mü?
He?
Ha, güzel.
Ben sana nasıl?
Hadi geç.
Benim. Benim.
Hadi ya. Oo çok çabuk pes ediyorsunuz ya.
Ben etmiyorum ben. Ben arkadan saldıracağım.
Kurt atlayışı, kurtların kucağına.
Ne oldu ya? Uçan kurt oldun birden.
Anlıyor anlıyor.
Uçan kurt oldu birden. Ne oldu şimdi yapışkan kurtlar oldular.
Yapmıştık.
Şimdi.
Nene. Böyle. Şöyle geldim.
Kalk kalk. Hadi.
Dur. Dur.
Hı. Neyden biliyor musun?
Emirhan'cığım sen.
Sizin taktiğiniz yok.
Var.
Emirhan'cığım sen şuraya şöyle yap.
Niye?
İşte.
Taktik yapın aranızda.
İşte öyle yap.
Hayır.
Hadi çabuk. Kim geliyor?
Oo, ben gideceğim.
Gel bir ya bir şey.
Ding dong. Süre doldu. Tamam. Çabuk hadi.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Sen ilk önce arkama koy. Üç dediğinde başlıyoruz. Alper arkadan demedik, arkadan demedik, önden.
Nerede?
Bak şöyle. Ben onun önünde bir tane yıktım. Hadi sen de dal.
Aa!
Üç taraftan.
Bak eşekler var.
Kurt atlayaşı.
Boynum ağrıyor.
Kurt atlayaşı.
Aa! Boynum ağrıttın eşek.
Ana.
Vay sıpa vay boynum ağrıttı.
Anne acıyor.
Sen niye uzak kalıyorsun? Gel ya. Yakına gel ya. Yakına gel. Yakına gel ya. Yakına gel. Bak.
Yenilmedim.
Aa! Eşek herif vay.
Yenilmedim.
Alperen bir şey düştü gök gibi. Bu ne kız kız kız?